Kıyamet gibi bir deprem yaşadık biliyorsunuz, 11 ilimizi etkileyen. 8 saat sonrasında ilk sağlık ekibimiz Maraş'a varmıştı. Sonrasında da bugüne kadar ve inşallah bundan sonra da 4 ilde aralıksız olarak çalışmalarımızı devam ettirdik. Bugün Malatya'dayız. 4. gelişimiz Malatya'ya. Şu anda arkamızda da gördüğünüz şekilde üniversitemizin tümüyle kendi kaynaklarıyla üretilmiş konteynerlarımız var. Bir de tabii çok önemli bir su arıtma ünitemiz var. Çünkü biz deprem felaketinin hemen arkasından sağlıkçılarımızı seferber ettik. Çünkü can kurtarmak ve yaralılara yardım etmek çok kıymetliydi ilk günlerde. Doktor ekibimiz geldi, hemşirelerimiz geldi, paramediklerimiz geldi. Daha sonra mühendis hocalarımız devreye girdi. Hem yapı stoku tespiti, hem felaketin boyutları, hem çevre, hem enkazın kaldırılması noktasında çalışmalar yaptılar. Sonrasında da tabii ki devletimizin ilk andan seferber ettiği tüm imkanlarla konteyner kentler oluşturulmuş oldu. Yıkım çok fazla olduğu için bu kentlerdeki yaşamın devamına katkı sağlamak, kalitesini iyileştirmeye katkı sağlamak olarak neler yapabiliriz düşündük. Çünkü biz bir devlet üniversitesiyiz. Devletimizin bize verdiği kaynakları yine ihtiyaç duyan kesimlerle nasıl paylaşabiliriz en iyi şekildenin çabası içinde olduk hep.
Yani ben hakikaten sizin üniversitenin o anlamda hemen birinci, ikinci gün orada olması takdire şayan bir, evet.
Bir de yaklaşık 11 10 aydır buradalar,
Evet,
Çok güzel
değil mi?
evet, evet,
10 aydır hiç pes etmeden, yani bu kadar istikrarlı bir şekilde
olmuş, evet.
evet.
sürmesi
Ama gerçekten eğer biz bugün yoksak ne zaman varız yani gerçekten.
Faaliyette, evet, hepimiz yani aynı şekilde bütün illerde şu an
Allah bir daha bu memlekete, Türkiye'mize böyle bir
amin, amin.
dünyaya.
afet yaşatmasın.
Acıları yaşatmasın.
Öncelikle hakikaten size çok teşekkür ediyorum. 9 Eylül ekibine, rektörümüze, Nükhet Hanım'a, basın ve halkla ilişkiler koordinatörlüğüne, hocalarımıza, mühendislerimize sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Burada yalnız olmadığımızı hissettirdiniz. 9 Eylül'ün hakikaten farkını ortaya koydunuz. İlk günlerden itibaren yanımızdaydınız. Tabii böyle bir afet hakikaten dünya tarihinde görülmemiş bir afet.
7.6, 7.8 dünya tarihinde böyle bir deprem yok aynı günde. 400 kilometrelik bir ağ, yaklaşık 14 milyon insan etkilendiği devasa, insanüstü, insan gücünün, hiçbir küresel gücün baş edemeyeceği bir büyüklükte bir afet. Uzun süre konteynerlerde yaşamak kolay değil. Hakikaten çok zor. O yüzden hakikaten çocukların ders çalışma noktasında çok ciddi sıkıntılar oluşuyor. O yüzden sizin bu anlamdaki katkınız, eğitim noktasındaki katkılarınız ve diğer sosyal bir takım fiziki destekler noktasında tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Birlikte güçlüyüz. İnşallah daha da güçleneceğiz. Tekrar tekrar sizlere teşekkür ediyoruz. Hakikaten onur duydum bir 9 Eylül'lü olarak kendi üniversitemin burada görmek beni çok onurlandırdı, şereflendirdi. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Allah eksikliğinizi vermesin. Nükhet Hanım'a, hocama ve tüm arkadaşlarıma buradan saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Böyle büyük afetlerin ardından yapılacak olan kamu hizmetlerinin çok çeşitli boyutları var. İlk etapta yapılan akut hizmetler var. Orta vadede ve uzun vadede yapılacaklar var. Bunlarla ilgili tamamıyla ilgili çalışmalar iyi bir şekilde yapıldı, yapılmaya devam ediliyor. Bu kapsamda bizim genel olarak baktığınızda 58 tane geçici barınma merkezimiz var. Kırsal konteynerlerle beraber yaklaşık 118 bin kişi şu an Adıyaman'da geçici barınmada kalıyor. Yani konteyner veya prefabriklerde kalıyor. Tabii ki onların yaşam standartını yüksek tutmak için bu geçici barınma merkezlerimizde onların fiziksel ve sosyal ihtiyaçlarının, eğitim ihtiyaçlarının, sağlık ihtiyaçlarının tamamını karşılayacak tedbirler aldık. Bütün gayemiz bu geçici barınma merkezlerinde kaldığı süre içerisinde vatandaşlarımızın en ufak bir sıkıntı yaşamadan bu süreci atlatabilmeleri. Bunun için de tabii birçok kurum kuruluşla da işbirliği yapıyoruz. Ben bu çalışmaların sonucunda çok yakın zamanda kalıcı konut teslimleri, kurallar başlayacak. Hızlı bir süreçte vatandaşlarımız kalıcı konutlara geçecekler ama bugüne kadar yapılan, yani depremin ilk anından itibaren bu çalışmalara destek veren tüm kurum ve kuruluşlara ve bugün işte birlikte olduğumuz sizlerin kurumu olan 9 Eylül Üniversitemize özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bu dayanışma hissiyatı, bu gönüllülük bilinci devam ettiği sürece de Allah bir daha hiç sıkıntı, afet yaşatmasın ama karşılaşacağımız her türlü zorluğun da üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum.
Bekle. Bekle.
Al bakalım.
Geç şimdi. Geç şimdi. Sen de gel.
Bak ne güzel bir ablalar yaptılar kurabiyeleri.
Bekle.
Gördünüz değil mi? Afiyet olsun.
Gel şimdi.
Sevgili hocam, hoş geldiniz. Sağ olun. Elhamdülillah. Sağ olun. Allah razı olsun Rabbim. Ayaklarınıza sağlık. Allah sizden razı olsun.
Sağ ol, sizden de.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hoş bulduk. Gelmek Allah Allah. Oh be. Nasılsınız? Anneye de veremem. Geçmiş olsun tekrar.
Anneye verdim.
Vallahi iyi, sizleri iyi görünce biz de iyi oluyoruz. Çok şükür. Vallahi ne yapalım? Oyuncaklar merak ediyoruz değil mi? Hangisini istiyorsun? Bak bak. Üç kardeş değil mi? Üç kardeş. Gerçekten hani çok büyük bir şey yaşadı ülkemiz.
Evet. Hamdolsun ama yani çok şükür. Yani büyüklerimiz eskisi gibi değil yani daha daha iyiler. Daha iyi yerlere gideceğiz inşallah.
Evet, evet.
Ne diyeyim yani?
Çünkü hepimiz şok olduk.
Yani evet.
Yani hani öyle böyle değil.
Evet.
Böyle kıyamet gibi bir şey oldu yani.
Birden <laughs> evet. Yani evet yani.
Herkes şok oldu. Büyüğü küçüğü yani. Ne dersin? Rahat değil mi? Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, sağ ol, Allah razı olsun. İyi, Allah'a şükür, yan yanayız biz de.
Aha.
Ha. İnşallah ailede bir kayıp yok.
Ellem evet. Yo hamdolsun.
Değil mi? İşte en büyük şeyimiz.
Bugünümüze şükür.
Yakın.
Biz bir devlet üniversitesiyiz. Devletimizin bize verdiği tüm kaynakları her türlü şarta rağmen hiçbir şeyimizi eksik bırakmıyor. Dolayısıyla tüm kaynakları olabildiğince ihtiyaç duyan herkese paylaşmak zorundayız. Bu bizim görevimiz. Biz bu anlayışla hareket ediyoruz. Çocukların, gençlerin en büyük kaygısı da nasıl hazırlanacağım idi. Bizim hocalarımız İzmir'den online bağlanarak sistemi de biz hazırladık. Kitapları yollayarak, test kitapları, çalışma kitapları onları üniversiteye hazırladılar. Bir kısmı bizim üniversitemizi kazandı ama çoğunun hayali 9 Eylül'lü olmak. Bunu bilmek zaten bizim için en büyük gurur kaynağı. Allah hepsine sağlık versin. İyi birer ülkemizin geleceğinde söz sahibi iyi insan olmalarını sağlasın. Dolayısıyla yine altını çizerek söylüyorum ki biz bir kamu kurumuyuz. Devletimizin bize verdiği tüm imkanları da her türlü şart altında seferber ettik. Şunu belirtmek isterim ki 6 Şubat'ın ertesi gününün akşamından şu ana kadar bölgede bizim tüm ekiplerimiz hem de gönüllü olarak sürekli bulundular. Hemşirelik fakültemiz, iktisat, işletme, fizik tedavi, tıp fakültesi, mühendislik, aklınıza gelecek tüm fakültelerimizden hem hocalarımız hem öğrencilerimiz bizim görevlendirmemize, hatta onlara bir talepte bulunmamıza bile gerek duymadan sürekli ekipler halinde birer haftalık bölgeye gelip gidiyorlar. Bundan sonra da devam edecekler. Bu da bizim için ayrıca bir gurur kaynağı oldu. Bundan sonra da gücümüzü aşmayan, ki çok mütevazi bir milletiz aslında biliyorsunuz. Yani zaman zaman bir gülümseme bile yetiyor. İşte bugün mesela bizim gastronomi bölümünden öğrencilerimiz ve hocalarımız kurabiye yapmıştı çocuklarımıza. O kadar büyük mutluluk verdi ki onlara. Yani böyle dünyaları verseniz belki o kadar mutlu olmazlardı. Dolayısıyla biz çok mütevazi, böyle aslında çok ağırbaşlı, çok kıymet bilen bir milletiz. Tarihimizden getirdiğimiz, geleneğimizden, dinimizden aldığımız bu özelliklerimiz aslında çok ufak dokunuşlarla çok güzel geri dönüşleri bize sağlamakta. İşte biz de buna vesile olabiliyorsak ne mutlu bize diyoruz. Kim var? Annem var, babam var, değil mi? Kardeşim. Polis. Polis, süper, bizi koruyacak birileri de lazım sonuçta, değil mi? Her meslek var, çok güzel.